Merhaba, bugün itibarıyla 10 Mart'ta Merkür Balık burcuna geçti. Yani iletişim dilimiz 28 gün boyunca balık karakterinde cereyan edecek. Gerek yazışmalarda gerek konuşma dilimizde biraz balık karakterinde davranacağız. Burada iletişimde zekanın ya da mantığın daha çok ön planda değil, geri plana atılarak daha duygusal ve sezgisel bir iletişim kuracağımızı görüyoruz. Dolayısıyla rasyonel bir takım konular için bir takım anlaşmalar, imzalar, kontratlar, sözleşmeler için bir takım alım satım gibi realite dünyası ile ilgili konularda bu tür imzaları atmak için uygun bir ay değil. Bunu ötelemenizi tavsiye ederim. İletişimde biraz daha duygu ön planda. Ama bu tür konularda bir şeyleri onarmak, iletişim kurmak istiyorsanız harika bir zaman dilimi. Aynı zamanda bu biraz yaratıcılığımızı da çok geliştirecek. Yani edebiyatla ilgili yazı yazmak, şiir, öykü, deneme, senaryolar gibi yazım dilinde müthiş bir yaratıcı bir dönem. Çünkü Balık burcu hayallerle ilgilidir. Yani hayal dünyamız genişleyecek, ilham kanallarımız açılacak, çok yaratıcı işler üretebiliriz. Biraz bu duygusal konularla ilgili iletişimlerde biraz manipüle de edilebiliriz. Yani karşı tarafla aşırı duygusal ve sezgisel iletişim bizi çok da istemediğimiz konularda evet dedirtmeye itebilir, manipüle edilebiliriz. Bu biraz Balık burcunun gölge yanı da çalışabilir. Çünkü çok hayal dünyasında yaşayan bir burçtur. O yüzden bu tür konularda da biraz kontrollü olalım. Bir ay boyunca iletişim şeklimiz balık dilinde olacak. Sevgiler, hoşça kalın, görüşmek üzere.